Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı.
Unutmayacaksın çocuk. Ama geçecek. Her geçen gün biraz daha azalacak. Bir gün bir bakmışsın, unutmamışsın ama geçmiş.
Bir savaş çıkarsa ne olur siz? Siz de kaçarsınız yani.
Buyursunlar. Bizim için savaş göğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin. Artık düğündür.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.